Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalar sizlerle birlikte devam edeceğiz. BTC'de gelgitler devam ediyor arkadaşlar. Bunu tekrar detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bir iki tane de altcoin var. Önemli hareketler gelebilir. Tabii ki BTC izin verdiği sürece. Bunları da detaylı bir şekilde size paylaşacağım arkadaşlar. Bu açıdan da dinlerseniz sizlerin büyük faydasını olabilecek diye düşünüyorum. Şimdi BTC'ye geçmeden önce özellikle tekrardan Algo'yu soran arkadaşlar vardı. Hemen Algo'ya tekrardan geleyim. Arkadaşlar bakın, Algo'da ben size paylaşım yaparken stop bölgesinden bahsetmiştim ve önemli bir hareket gelebileceğinden bahsetmiş olduğum bir coin'di ki haftalık bazı önemli hareketler vardı. Zaten yapmış olduğum paylaşımdan bugüne şu ana kadar %20'lik bir hareket geldi ki bu gerçekten başarılıydı. Benim için Fibonacci ortalamasının da kırılması önemliydi. Fibonacci ortalaması şu an için tam olarak geçmiş olduğu bölge 1.87 bölgesi. Bu bölge üzerinde kalmayı başarabildiği sürece yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. Öncelikle bunun bilinmesi gerekiyor. Ama tabii ki şunu unutmamak gerekiyor. Şu an için piyasa, özellikle BTC, ABD piyasalarındaki gelgitler neticesinde gelgitler yaşıyor arkadaşlar. Bakın burada DAX endeksi, yani Alman endekslerinin hepsini geçersek Dow Jones'ta, burada S&P 500'de arkadaşlar. Onun dışında şurada görmüş olduğumuz Nasdaq'ta gerçekten sert satışlar söz konusu. Haber akışları geliyor. VIX endeksinde yükselişler söz konusu. Yani bu süreç BTC için dikkatli olunması gereken süreçlerden birisi bu birincisi. Bu yüzden BTC sadece dakikalar içerisinde eksiye girip tekrardan pozitif oluyor. Bu süreçte al satlarda dikkatli olmanızda, bana göre çok dikkatli olmanızda fayda var. Bu yüzden tekrardan sizleri uyarmak istedim. O yüzden diğer altcoin'ler açısından da beklentilerimiz olmuş olsa bile bakın net söylüyorum. BTC hareketi karşısında ayrışabilen gün içerisinde 3-5 tane coin olabilir. Algo bunlardan biri olur mu olmaz mı? Bunu şimdi bilmek mümkün değil. Bu açıdan ne şekilde ne tür takip ediyorsanız edin arkadaşlar. Önemli olan az orta arası bir sermaye ile takip etmek ve bunun dışında kesinlikle yakın stoplu ve kademeli bir şekilde takip etmek şu an için bana göre en önemli olan detaylardan birisi. Bunu es geçmememiz gerekiyor. Şimdi BTC'de gelgitler çok fazla. Özellikle BTC'de geri çekilmeler yaşansa bile şu an için bakın kanal olarak teyit edilmiş ama düşen trend açısından teyit edilmemiş bir trend arkadaşlar bu. Bakın tekrar belirtiyorum. Kanal olarak teyit edilmiş olsa bile, yani teyidini ben nereden alıyorum? Şimdi tepe bölgeleri tamam, dip bölgeleri de tamam. Kanalın orta bölgeleri açısından bana göre bir kanal vardı. Bunu tekrardan burada çok çizmek istemiyorum. Orta bölgelerini zaten biliyoruz. Bizim için altın olan bölgeler nereler, oraları da biliyoruz. Ama burada Bu açıdan da değerlendirdiğimiz zaman eğer bakın burada net bir durum var aslında. Bitcoin şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra şu görmüş olduğumuz alana giderdi. Bu alandan teyit yedikten sonra tekrardan geri çekilebilir. Akabinde bu bölgeyi kırıp şu görmüş olduğumuz alanlara kadar 56 bin lira kadar gidebilir. Şu an için biz bunların hiçbirini bilmiyoruz arkadaşlar. Öncelikle bunun bilinmesi gerekiyor. Eğer gelir de şu görmüş olduğumuz alanı tekrardan test edersek şu an için test etme isteği çok fazla. Öncelikle bunun bilinmesi gerekiyor. Çünkü Fibonacci ortalaması kırıldı. Fibonacci ortalaması bakın şu kırmızı çizgi olarak belirlemiş olduğum çizgi. Kırıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi tekrardan bu bölgeler 3 defa denendi. Denendikten sonra hep alıcılarla karşılaştı şu görmüş olduğumuz alan ve BTC hala güçlü durmaya çalışıyor. Gelgitler yaşanıyor. Bu yüzden 45.900 bölgesi, 46.000 bölgesi önemli bir stop bölgesi. Bu bölgelerden sonra 42.800 benim kırmızı bölgem ki en önemli olan bölgelerden birisi arkadaşlar bu açıdan baktığım zaman. Bu yüzden de buna da dikkat edeceğiz. Akabinde o bölgede kırılırsa bizim için stop bölgeleri sırasıyla 39.000, o bölgelerde geçirse 35.506 bölgesi önemli stop bölgesi olarak karşımızda duruyor. Tekrar belirtmek gerekirse arkadaşlar bu görmüş olduğumuz alanlar içerisinde şu görmüş olduğumuz dip bölgesiyle şu dip bölgelerinde eğer bir birleştirme yaparsak eğer şu görmüş olduğumuz alanlar içerisinde ve şuradan da düşen trend açısından da değerlendirdiğimiz zaman bu saatten sonra eğer hala elinde kripto para bulundurmayan arkadaşlar varsa bu saatten sonra yapacakları hamleler kritik olur. Öncelikle bunun iyi bilinmesi gerekiyor. Özellikle nakitte bekleyen arkadaşlar için de yani tam kesin bir şeyler söylemek burada mümkün değil. Kimse kesin konuşamaz arkadaşlar. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Ama şu görmüş olduğumuz trendin geçilip geçilmeyeceğini takip edilmesi önemlidir. Çünkü trende gelir bu bölgeyi günlükte kırsa bile fake kırılım da olabilir. Teyit edilmesi gerekir. Ve dünya piyasalarının da bununla beraber iyi takip edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu açıdan da değerlendirdiğimiz zaman söylemiş olduklarımızın önemli olduğunu tekrardan sizlere bahsetmek istedim. BTC açısından benim için önemli olan noktalar bunlardı. Bu noktalara istiyorsanız sizlere dikkat edebilirsiniz. Onun dışında bakın şurada görmüş olduğumuz White Soldiers dediğim 3 tane askerden bahsetmiştim size. Yani sadece mum grafikleri açısından da değerlendirdiğim zaman ve bunlardan sonra yani üçüncüden sonra genellikle bir geri çekilme, bir konsolidasyon süreci, akabinde tekrardan bir sert yükseliş gelmesi beklenir. Bu kesinlik ifade eder mi? Tabii ki etmez. Bu yüzden de dikkatli olmak gerekiyor. Burada aynı zamanda 48.865 bölgesinde bakın şu alanlarda mükemmel çalışmıştı Fibonacci ortalamasıyla. Tekrar mükemmel çalışıyor. Bölgelerin üzerine atmaya çalışsa bile tekrardan satış geliyor. Yani bu yüzden de dikkatli bir şekilde takip etmek sizlerin büyük faydası olacaktır diye düşünüyorum. Körü körüne işlem açmamak gerekiyor. Tekrar belirtmem gerekirse bana göre şu görmüş olduğumuz alan kırılıp kırılmayacağı teyit edilmesi ve dünya piyasalarının yakın takip edilmesi gerekiyor. Ondan sonra çok daha net bazı şeyler söylenebilir. Tabii ki bu süreç içerisinde önemli olan doğru yerde ve doğru zamanda bulunup doğru coin'i de seçebilmektir. Bu da önemli olan detaylardan birisi. Bunu da başarabildiğiniz sürece her zaman şanslı olacaksınızdır. Şimdi Shiba'ya geçeceğim. Neden Shiba? Shiba özellikle Elon Musk sayesinde diyelim biz buna, daha doğru olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bir hareketlilik içinde. Bunun dışında Shiba'yı ben belki burada onlarca kez sizlere son dönemde fazlasıyla paylaştım. Burada önemli olan neydi arkadaşlar? Bakın yeşil çizgiye her gelmiş olduğu bölgeden sonra sizlere söylemiş olduğum bir durum var. Yani bu bölgelere geldikten sonra hep tepki alımlarının geldiğini, bunun dışında şu görmüş olduğumuz alanlarda da bakın şu alanlarda da tepki satışlarının geldiğini görüyorduk. Şu an için bakın çok sert bir mumla geçilmeye çalışılıyor. Bakın geçilmiş durumda değil. Bunun ayrımına iyi varmak gerekiyor. Şu an için bu geçilecek mi geçilmeyecek mi bilmiyoruz. Çünkü BTC gelgitleriyle Shiba'da da %15'lere bir geri dönüş, akabinde tekrardan bir yükseliş. Yani shitcoin'lerde dikkatli olmak gerekiyor. Çok ani hareketler olacağı için bundan çok büyük zararlar da görebilirsiniz. O yüzden benim için 989 ki 1, özellikle 0,00 1000 bölgesi diyelim biz buna. Burası psikolojik açıdan da önemlidir. Bu bölgenin günlükte kırılıp kırılmayacağını bana göre iyi takip edilmesinde fayda var. Hala çok sert bir şekilde yukarı yönlü istek devam ediyor. Kırmızı bölgemiz de zaten 794 bölgesi. Daha önce bölgelerden sonra diğer bölgelerde test ediliyordu. Bu mumdaki kırılışa göre şu görmüş olduğumuz bölgedeki alıcılar satıcılara, yani satıcılar alıcıya dönüşürse o zaman çok daha sert hareketler görebiliriz. Bu gibi dönemlerde özellikle para piyasaları açısından, özellikle türev piyasaları açısından ayrışabilen shitcoin'ler olabiliyor. Ve eğer gerçekten ayrışma başlarsa onu da takip edebilecek çok daha farklı shitcoin'ler tekrardan piyasaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu süreçte de bakın çok uzun bir konsolidasyon süreci yaşadı. Bakın bu çok uzun bir konsolidasyon sürecidir. Yani belli bölgelerde gel git gel git gel git. Bu süreçten sonra da yaşanacak hareketler çok daha sert olur. Bu açıdan da gelgitlere dikkat etmek gerekir ama BTC güven verdiği sürece, ama tabii ki şu an için görmüş olduğunuz gibi Shiba'da bir pozitif ayrışma söz konusu. Bunu da dikkatli bir şekilde takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma arkadaşlar. Şimdi buradan XTZ'ye geçmek istiyorum. XTZ dün tekrardan sizlere paylaştım. Ondan önceki dönemde tekrardan paylaştım. Şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra uzun süredir özellikle katıl butonundaki arkadaşlarla paylaşmış olduğum %100'lerin üstüne gelen coinlerden birisi. Şimdi XTZ'de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda bir toba formasyonu oluşumundan söz edebilirsiniz birçok şeyden, ama burada aynı zamanda bir çanak kulp formasyonu var, bu bir. Daha önceki zirve bölgesi, bakın dün sizlere ne söylemiştim? Kırmızı 8.38 bölgesi önemli bir zirve bölgesidir ama benim için 8.598 bölgesi, bakın bu siyah bölgenin daha önemli olduğundan bahsetmiştim. Çünkü dün 4 saatliklerde bizim net görmüş olduğumuz bir şey vardı. Kırmızı alan kırılmıştı ama siyah bölge hala geçilememişti. Ve onun üzerinde hala bağımsız bir kapanış 4 saatlikte gelmiş durumda değil. Ama günlükte bu alan kırıldı ve retest gerçekleşti. Şimdi bu fake olabilir de olmayabilir de. Bunun için kesin bir şey ifadede bulunmak net olamaz. Ama şöyle bir netlik var ki momentum açısından, hacim açısından, volatilite açısından hala en güçlü coinlerden birisi konumunda duruyor. Tabii ki BTC'nin düşüş karşısında direnmesi çok ama çok zor bir durum arkadaşlar. Bunu da iyi bilmek gerekiyor.
Ama eğer görmüş olduğunuz gibi bu alan eğer bir çanak kulp formasyonu olarak çalışacaksa şu görmüş olduğumuz bölgeden sonra gidebileceği bölge arkadaşlar 14.87 bölgesidir ki bu bölgelere dikkat etmek gerekir. Şimdi bu kesinlik ifade eder mi? Tabii ki etmez. Yani ben özellikle algo ile ilgili sizlere paylaşım yaparken orada belirtmiş olduğum bazı noktalar vardı. %75'lik bir yükseliş demek ki devasadır arkadaşlar. Burada önemli olan doğru yerde ve doğru stop kullanabilmek. Şimdi bakın hemen olayı değiştiriyorum. Destek ve dirençleri kaldıracağım. Kullandığım indikatör açısından değerlendireceğim. Bakın şu görmüş olduğumuz tepe bölgesinden sat yemişti bir. Şu görmüş olduğunuz bölgeye geldi, üzerinde bağımsız bir kapanış gerçekleştirmedi, geri döndü. Şu görmüş olduğumuz bölgeye geldi, hiçbir şekilde kapanış yapmadı, tekrar döndü. Ama şu görmüş olduğumuz alanı sert bir mumla kırdı ve kesintisiz bir şekilde arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 gündür hiçbir şekilde off vermeden her gün daha fazla hacimle yükselen bir coin ve akabinde şu görmüş olduğumuz 7.8 bölgesine mükemmel bir destek açtı. Yani direnç açtı, kırdı. Şu an için bu bölge destek olarak çalışacak. Şimdi bu aynı zamanda bizim zirve bölgemizle alakalı mı? Değil. Bu yüzden bakın şu görmüş olduğumuz iki tane bölgeyi birleştireceğim. Yani o yeşil noktayla bu yeşil noktayı. Bu bize neyi gösteriyor? Dip bölgesi neresi arkadaşlar? 7.78 bölgesi. Eğer biz 7.78 bölgesi altında herhangi bir bağımsız kapanış görmezsek arkadaşlar yukarı yönlü istek devam edebilir. Bu süreçte çift retest de gerçekleştirebilir. Daha da geri gelebilir. Şu görmüş olduğumuz alanı test edebilir. Yani bu stop olarak eğer değerlendirilecekse şu saatten sonra arkadaşlar %9.54'lük bir riski var. Bu risk de yüksek midir? Sizlere göre çok yüksek olabilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar istiyorsanız belli oranlarda kırmızı bölge altına da stop kullanabilirsiniz. Bu alanlardan isteyen varsa takipte bulunabilir. Ama bana göre çok dikkatli olunmasında fayda var. Formasyonlar her zaman çalışacak diye bir kaide söz konusu olamaz. Ama güçlü bir coin ise dediğim gibi benim için önemli olan doğru yerde doğru stopla takip edebilmektir. Doğru bir şekilde doğru stopla takip edildikten sonra o saatten sonra piyasa geri gelmiş olsa bile siz doğru yerde ve doğru zamanda doğru stop kullandıysanız en az zararla bu işten kurtulmuş olursunuz. Çünkü piyasada risksiz zaten işlem açmanız mümkün değil arkadaşlar. Bu 2 kere 2 4 gibi bir gerçek. Şimdi buradan Dogecoin'e geçeceğim. Dogecoin özellikle Shiba'daki hareketlikten sonra çok sorulan coinlerden birisi. Dogecoin çok uzun süredir bir konsolidasyon süreci dışında bir düşüş eğilimi yaşıyor. Gerçekten özellikle BTC rallisinden sonra çok sert yükselişlerin geldiği ve daha bu yükselişlerin hiçbiri gelmeden günler öncesinden size haber vermiş olduğum bir coin'di. BTC paritesini özellikle incelediğim zaman soru işaretlerini bıraktım ve %1000'den fazla yükselen bir coin konumuna geldi. Bu birincisi. İkincisi, ikinci yükselişini de yine noktasal bir şekilde yakaladığımız yaklaşık 4 veya 5 gün içerisinde %649'luk bir yükseliş gelmişti ki bunu da sizlerle birlikte çok net bir şekilde herkese açık bir şekilde paylaşmış olduğum coinlerden biri. Ve bunun dışında şimdi tekrardan kırmızı bölgeye gelmiş durumda ve kırmızı bölge deneniyor arkadaşlar. Yani bu saatten sonra özellikle Daha önce de indikatör açısından benim için çok önemli bir bölge konumunda olduğu için bu bölge kırmızı bölge. 0.23.28 bölgesi önemli bir bölgedir. Eğer siz Doge'yi takip edeceksiniz arkadaşlar, bu bölgenin kırılıp kırılmadığının iyi tespit edilmesi gerekiyor. Alan kırılırsa eğer sizler de istiyorsanız üzerinde gördüğünüz zaman bu coin'i altına belli oranlarda stop kullanarak takipte bulunabilirsiniz. Bu açıdan da değerlendirdiğiniz zaman arkadaşlar. Piyasa içerisinde gelgitler devam ediyor. Şimdi Luna'ya geleceğim. Luna'ya neden geleceğim tekrardan. Bir hafta önce Luna'yı özellikle de pozitif ayrışabilen coin olması açısından sizlerle paylaşmıştım. Paylaşırken de Fibonacci ortalamasının kırılıp retest edildiğini ve düşen trendin kırılıp retest edildiğinden bahsettim. Geri geldikten sonra da şunu söylemiştim. Tekrar retest yapıldığına dair. Şurada Fibonacci ortalaması altında bağımsız kapanış günlükte gelmediği sürece benim için bir problem yoktu bir coin'de. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde Fibonacci ortalaması altında, bakın şurada iğnelemeyi görüyorsunuz. Bağımsız bir kapanış gelmedi ve yukarı yönlü tekrardan hamlesine devam etti. Yani şu görmüş olduğumuz alanlarda zaten bir alım yaptıysanız sizlere yapmış olduğum uyarıdan sonra %42'lik sadece bir hafta içerisinde mükemmel bir hareketlilik devam ediyor. Özellikle Luna'da şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra katıl butonundaki arkadaşlarla mükemmel hareketini yakalamış olduğumuz, hatta şu bölgelerden sonra yakalamış olduğumuz bir coin'di ki ilk etapta %128'ler, akabinde %240'lara falan gelmişti. Ve akabinde görmüş olduğunuz gibi çok daha sert yukarı yönlü hareketler gerçekleştirdi. Bu saatten sonra takip edilmesi ne kadar doğrudur ben bunu bilemem. Ben tekniksel açıdan sizlere önemli bir kırılımın tekrardan olduğunu ve momentum açısından güçlü olduğundan bahsetmiştim. Ve akabinde hareket geldi. Daha önce açılan direnç bölgesi bu açıdan önemli. Yani günlükte bu bölge takip edin. 44.13 46 bölgesinde de zaten benim destek bölgem var. Direnç bölgem, özür dilerim. Bu alan kırılıp kırılmaz bunu bilmek mümkün değil. Ama bu saatten sonra dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Belki de bir FOMO hareketi de olabilir. Zaten şu görmüş olduğumuz bölgelerden sonra aldıysanız zaten belli oranlarda istiyorsanız kar realizasyonları da yapabilirsiniz veya yapmış olabilirsiniz. Bunu şu an için bilemiyorum ama söylemiş olduğum coinlere bu açıdan dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle tekrar paylaşmak istediğim bir coin daha var. Bu da gün içerisinde ayrışabilen coinlerden biri olabilir, buna aday. Şimdi buradan Mbox'a geçeceğim arkadaşlar. Bu coin'i şu açıdan değerlendirmek istiyorum. Zaten yeni, yani Tether Partisi'nde Binance borsasında yeni yayınlanan coinlerden birisi. Proje açısından hiçbir şekilde bir şey söz etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben tekniksel veriler ışığında daha çok incelemeler yaptığım için projelere çok takılmıyorum. Bunu sadece incelemek isteyen arkadaşlar varsa incelerler. Burada benim takıldığım olaylardan birisi kırılımdan sonra konsolidasyon sürecinin uzaması. Bu önemli bir detay. Yani baskıcı bir süreç var şu an için. Aynı zamanda kırılımdan sonra belli oranlarda bir bölgede kaldığını görüyoruz. Bu bir. Şimdi birinci düşüş trendi, yani ders mahiyetinde de bana göre önemli tekniksel açıdan. Bakın şu görmüş olduğumuz alanlardan, şu görmüş olduğumuz bölgeyle şu bölgeyi de birleştirdiğim zaman şu görmüş olduğumuz alanda bir konsolidasyon yaşamasının gayet doğal olduğunu görebiliriz. Zaten birinci düşen trendten sonra Bir konsolidasyon yaşıyorsa büyük bir ihtimalle formasyon oluşturuyordur ya da farklı bir şekilde baskılanıyordur. Bunun iyi görülmesi gerekir. Bu saatten sonra bölgelerden sonra sert satışlar da gelebilir, sert yükselişler de gelebilir. Şu an için bunu bilmiyoruz ama günlük bazda baktığımız zaman gerçekten önemli bir kırılım gelmiştir. Ve bu kırılımdan sonra bir konsolidasyon süreci içerisinde ve günlük bazda bunun böyle yaşandığını görüyoruz. Bu açıdan da önemli olduğunu belirtmem gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda, yani formasyonel anlamda incelediğimiz zaman da bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda bir toba formasyonu, yani toba formasyonu illaki simetrik bir şekilde olacak diye bir kaydı söz konusu değil arkadaşlar. Bakın şuradan hemen açalım. Yani şöyle düz bir şekilde bütün toba formasyonları şöyle düz gerçekleşecek diye bir kaydı söz konusu değil. Yani hepsinin böyle olması zaten mümkün değil. Öncelikle bunun iyi bilinmesi gerekiyor. Şu açıdan da değerlendirdiğimiz zaman bakın burada bir sol omuz. Şu görmüş olduğumuz bölge baş bölgesi bana göre gayet başarılı çalışmış. Ve şu görmüş olduğumuz bölgede sağ omuz bölgesi ve bu bölgelerin gayet şu an için matematiksel formasyon anlamda başarılı çalıştığını görüyoruz. Şimdi eğer bu formasyon çalışacaksa boyun bölgesi kırılımından sonra şu görmüş olduğumuz alanla bu alan kadar en azından bir yükseliş yapması beklenir ki bu bizi nerelere kadar götürüyor arkadaşlar? Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman hemen tekrardan bakalım böyle. Bu açılardan sonra %45'lik bir hareketin gelebileceğini gösteriyor. Kesinlik ifade eder mi? Etmez. Bu yüzden tekrar belirtmem gerekirse özellikle takip edecek arkadaşlar veya takip eden arkadaşlar için Bitcoin'i ne şekilde takip ederseniz edin, stopsuz asla işlem açmamak gerekiyor. BTC'nin gün içerisinde yaptığı hareketleri görüyorsunuz. Çok ani gelgitler yaşayabiliyor. Bu altcoin'lerde de gelgitlere neden olabiliyor. Bu açıdan değerlendirildiği zaman arkadaşlar sizler de istiyorsanız takipte bulunabilirsiniz. Günlük baza tekrardan geleceğim. Günlük bazda bakın kırmızı alan, yani şu görmüş olduğunuz alan geçilmiş, retest yapılmış. Hani hacimsiz bir muma geçilmiş olabilir ama ondan önce bakın indikatörün daha önce destek açtığı bölge dirence dönüşmüştü. Üstünde kırılım, retest ve hareket başlamış. İlk düşen trend kırılmış. Çizgisel manada da kırılmış. Mumların iğnelemesi açısından baktığımız zaman bunun kırıldığını görüyoruz. Ve şu an için bir konsolidasyon süreci içerisinde, konsolidasyon süreçlerinden sonra ani hareketler gelebilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Eğer 4 saatlikte bir önemli stop bölgesi olarak kendinize bir bölge belirlemek istiyorsanız ki bakın şurada bir de direnç açılmış. Onu da şimdi sizlerle birlikte gördüm. Bu da önemli. Bakın şu görmüş olduğumuz alan 5.555 bölgesi. Bakın bu bölge gerçekten değerli. Bölgeye dikkat edin derim. Onun dışında da eğer bir stop kullanacaksanız arkadaşlar bana göre en önemli stop bölgelerinden birisi 4.74 bölgesidir ki bu sizlerin risk getiri analiziyle doğru orantılı olmayabilir. %11, %12'lik bir hareket. Ondan önce de arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanda güzel bir stop bölgesi var. 5 psikolojik bölgesi. Bu bölgeye dikkat ederek istiyorsanız sizler de takipte bulunabilirsiniz.
Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla tekniksel verilerden faydalanmak istiyorsanız katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.